Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey yapıyoruz. Biliyorsunuz sonsuz kılıcı var. Ferit'te zombi ve iskelet ordusuyla kapışıyor ve yeniyordu. Bir gün ben de beta'da ama o sonsuzluk kılıcının modu var bende. Onun için koordinatları göster. Anında yeniden doğma, tatil oluşturucu. Şu üçüsünü açtığınızda ve şu dördünü ve şunu kaynak paketlerinden ve davra paketlerinden bunu etkinleştireceksiniz tabii. Ve oluştur diyeceksiniz. Arkadaşlar sonsuzluk kılıcında uçabiliyorsunuz. İşte sonsuzluk zırhlarında uçabiliyorsunuz. Ölümsüzsünüz bir de. Ve bir de o zırh kırılmıyor. Warden bile size vuramıyor. Wither bile. O kadar güçlü bir şey. Dünyamız girsin arkadaşlar. Sonra ben devam edeyim. Evet arkadaşlar. Dünyamız açıldı. Şimdi arkadaşlar zırhlarımız var burada. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada eşyalarımız var. Gördüğünüz gibi eşyalarımız burada. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi evet arkadaşlar hayatta kalmaya geçtim. Şimdi arkadaşlar bunları giyerseniz bir bug olacaktır. Ve ben botu almıyorum. Arkadaşlar hemen yaratıcıdan alayım. Bunu yapmak için çok uğraşmanız gerekiyor. Ve burada crafting table'lar var. Bunlardan yapacaksınız. Normal crafting table'da olmuyor, haberiniz olsun. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Giyelim şunları. Gördüğünüz gibi artık ölümsüzüz. Ve kürek direkt kazacaktır. Ha, direkt kazmıyor. Neyse, burada uçabiliyorsunuz bu arada. Niye ben uçamıyorum? Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi tek atabiliyoruz. Aslında uçuyor. Böyle ben uçmayı denemiyorum. Ama çok yüksek ve ben şimdi Warden spamlayacağım. Warden bana bile vuramayacak. Gördüğünüz gibi.
Ha, şimdi pardon. Gördüğünüz gibi hepsi bana geliyordu. Böyle kaldı. Ha, Warden. Warden bile bana vuramıyor arkadaşlar. O kadar güçlüyüm yani bizim. Gördüğünüz gibi. Warden kardeş. Sen bana vurmak için fırın ekmeğinden gerek. Gelin gel. Gördüğünüz gibi ben şunları da öldürüyorum. Slime'ları gelin buraya. Aslında küçükler bana vuramıyor. Ha, niyeyse. Arkadaşlar aslında çok iyiyiz. Yani şey olunca video şey sonsuzluk kılıcı ve sonsuzluk zırhlarıyla gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar derece çok güçlüyüz yani. Neyse arkadaşlar, video çok kısa oldu. Neden? Çünkü benim kuzenlerim var. Kuzenlerimle buluşacağım. Arkadaşlar lütfen videoya 60 like atın, size çok minnettarım. Çünkü arkadaşlar Iron Man videosuna çok like atmışsınız. Lütfen buna çok like atın. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Ben çok uzun çekecektim hatta aslında. Ama arkadaşlar şey oldu. Kuzenlerim var. Kuzenlerimle oynayacağım biraz. Kendinize iyi bakın. Güle güle, hoşçakalın. Bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.